Doktorlar aleminde maruz kaldıkları şiddet var. Bu konu sık sık gündeme geliyordu. Son olay Adana'da meydana geldi ve bakanlık aylardır planladığı bir kampanyayı hemen devreye soktu. Doktorlara karşı şiddete sıfır tolerans. Kampanyanın adı bu. Miray Akdağ bizi bu kampanya ile ilgili olarak bekliyor. Yanında bir de konu olacak. Miray.
Oğuz Haksever, sağlık çalışanlarına yönelik şiddet haberleri her geçen gün artıyor. Sağlık Bakanlığı da hem sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti hem de şiddetin her türlüsünü önlemek amacıyla yeni bir kampanyayı başlatıyor. Gelecek haftadan itibaren başlayacak kampanya, kampanya kapsamında neler yapılacak? Hemen aktaralım. Öncelikle Türkiye genelindeki tüm hastaneler, özel, devlet ve üniversite hastanelerinin tamamına bilgilendirme amaçlı afişler e, asılacak. Bunun dışında televizyonlarda reklam filmleri hazırlanacak, reklam filmleri oynatılacak ve Sağlık Bakanlığı şiddete uğrayan hekimlere yönelik bir Alo Hekim e, telefon hattı açmayı da planlıyor, planlıyor ve bunun dışında sağlık çalışanlarına yönelik bir takım bilgilendirme çalışmaları da var. Ee, biz de Sami Ulus, Doktor Sami Ulus Çocuk Hastanesi'ndeyiz. Türkiye'nin en büyük çocuk hastanelerinden biri burası. Burada da bu sayıda, çok sayıda bu tür olaylar yaşanıyor. Ee, başhekime soracağız. Efendim, öncelikle e, sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin sebebi nedir?
Şimdi bildiğimiz gibi bakanlığımız himayesinde başlatılan sağlıkta dönüşüm uygulamaları ile son yıllarda ülkemizde teşhis ve tedavi hizmetlerinde çok ciddi ilerlemeler sağlandı. Anne bebek ölümleri azaldı. Hastanelerimizin fiziki şartları geliştirildi. Artık randevuyla muayene başladı ve kapı önünde sıraları görmez olduk. Teşhis ve tedavideki bu ciddi gelişmeye rağmen çok ilginç olarak daha olumlu gelişmeler beklerken özellikle sağlık çalışanlarına karşı şiddette son yıllarda ve özellikle son günlerde ciddi bir artış gördük. Bakanlığımızın başlatmış olduğu kampanya Emeğe Saygı, Şiddete Sıfır Tolerans kampanyasının temel mantığı bu artan şiddet olaylarına karşı ortaya çıkan hata, kusur veya ihmalin kendi başına ve şiddetle çözme mantığının ortadan kaldırılması ve bunun yanlış olduğunun herkese iletilmesi, bildirilmesi. Hekimi potansiyel suçlu görme mantığının yanlış olduğunu herkese bildirmek, iletmek. Eğer bir hata veya kusur varsa bunun çözüm yolu sağlık çalışanlarına şiddet uygulamak değil. Buna hiç kimsenin hakkı yok. Ee, bunun çeşitli yolları var. Eğer bir sıkıntımız varsa bunun uygun iletişim yolları kullanılarak bakanlığa veya diğer kurumlara bildirilmesi ve çözüm yolunun aranmasıdır. Çünkü biliyoruz ki artık bakanlığımız Bizi dinleyen bir bakanlık. Bir problemimiz olduğu zaman karşımızda muhatap bulacağımız insanlar var. Bunun yolu çalışana şiddet uygulamak değil, çözüm yolları aranması için uygun iletişim yollarının e, kurulması ve kullanılması.
Evet, e, tam bu noktada aslında bakanlık bir alo hekim hattı açmayı da planlıyor ve doktorlara yakından yardımcı olmayı düşünüyor. Peki e, doktorların ne yapması gerekiyor şiddete uğramamak e, için? Aslında e, belki kötü bir tabir olacak ama nasıl iletişim kurmalı vatandaşla?
Şimdi aslında e, her e, çalışan e, hizmet grubunda olduğu gibi sağlık çalışanlarında da tabii ki kusurlu insanlar olabilir, hatalı insanlar olabilir. İsteyerek veya istemeyerek hata yapabilirler. Ancak e, evet, biraz önce kullandığınız cümle hatalı bir cümleydi. Çünkü biz e, kendimizi savunmamız veya e, bir takım tedbirler almamız gereken suçlu potansiyel bir grup değiliz. Biz hatalarımız varsa biz o hatalarımızı çözmek zorundayız. Biz iletişimi kurmak zorundayız. Biz karşımızdaki insanı kendimiz gibi görmeliyiz. Kendimizi onun yerine koymalıyız. Bir anne bir baba için ateşli bir çocuk ne kadar önemli ise, acil serviste veya bir başka e, hastanede, klinikte yatan çok ağır bir hastanın da o kadar ciddiyet önemli olduğunu bilmemiz ve bunu vatandaşa bildirmemiz gerekiyor. Mutlaka iletişimi uygun şekilde kurmamız gerekiyor. Aslında burada en önemli şeylerden birisi e, ta ilkokuldan itibaren, belki de anaokulundan itibaren iletişim becerilerinin e, beynimize işlenmesi gerekiyor. Bunun mutlaka e, müfredatta çok uygun bir şekilde yer alması gerekiyor. Çünkü bu problemin çözümü aslında sadece bize ait değil. Bize ait olan e, yönleri olduğu gibi e, Milli Eğitim Bakanlığı'na ait olan e, yerleri de var. Adalet Bakanlığı'na ait yerleri de var. Çünkü e, bu şiddetin sonucunda bir takım hukuki ve adli olaylar karşımıza çıkabilecektir. Evet. Kolluk kuvvetlerinin bir takım yapması gereken işler var. Sağlık Bakanlığı'nın yapması gereken işler var. E, tek başına hallolacak bir problem değil. Biz birbirimizi anladığımız müddetçe bu ancak çözüme ulaşabilir. Biz birbirimizi anladığımız anda bu problemin üstesinden gelebiliriz.
Evet. Efendim sizin de hekim olarak aslında kötü tecrübeleriniz var ve bununla ilgili aldığınız aslında bir takım kişisel önlemler de var. Az evet. önce sohbetimizde evet. de dile getirdiniz. Nedir o, o önlemler?
Çok ilginç olarak, yani ben ayrıntısına girmeyeceğim ama e, ben de uğramış olduğum taciz ve şiddet nedeniyle e, korumayla dolaşıyorum şu anda. Yani e, başhekim olarak yani bir yanında koruma taşımıyorum. Uğramış olduğum şiddet ve taciz nedeniyle bir koruma taşıyorum. E, maalesef hekimlerimizin çok büyük bir kısmının başından böyle bir olay geçmiştir ama bunların çok büyük bir kısmı dillendirilmez veya bilinmez. E, bu açıdan aslında fırsat bulmuşken basınımıza da e, bir takım ciddi görevler düştüğünde belirtmek istiyorum. Biz hep sağlıkta skandal haberleriyle televizyonlara, radyolara çıkmak istemiyoruz. Biz aslında e, bir, ben kendim yeni doğan uzmanıyım. Bir yılda kurtarmış olduğumuz bin beş yüz bebekle anılmak istiyorum. Belki bu bebekler içerisinde E, kabul edilebilir düzeyde, yani dünyanın e, sağlık biliminin kabul edebildiği düzeyde ha, e, bir takım komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Bir bebeği öne çıkartıp geri kalan bin dört yüz doksan dokuz bebeği ne yaptığımız veya neler yaptığımızın e, konuşulmaması ve bunun dillendirilmemesi toplumda bir yanlış algı oluşmasına da neden olabiliyor. O yüzden de basına da aslında oldukça önemli görevler düşüyor.
Evet, bu yüzden de kampanyanın adı aslında emeğe saygı. Son bir şey daha sormak istiyorum. Siz bu hastanenin e, de bazı fiziksel değişiklikler de yapmayı planlıyorsunuz. Bunu da az önce aktarmıştınız. E, hastanenin psikolojisini değiştirmek amacıyla dediniz. Evet. Neler olacak bunlar?
Ee, Evet, hastanemiz aslında Türkiye'nin en büyük çocuk hastanesi, ancak fiziki şartları eski bin dokuz yüz altmışlı yıllarda inşa edilmiş bir hastane olduğu için çok da yeterli değil. Bunun için e, belki de bu şiddeti önlemenin de bir yolu olacaktır bu. E, hasta ve hasta yakınlarının memnuniyetini artırmak amacıyla e, acil servisimizde, polikliniklerimizde bir takım değişiklikler yapıyoruz. Ben ilginç bir anımı da anlatmak istiyorum. E, göreve başladığım zamanlarda e, koridorlarda e, bekleyen hasta ve hasta yakınlarını gördüğüm zaman E, akvaryumlar koydum e, koridorlara ve orada bir sekreter bana şunu dedi bir, birkaç hafta sonra. Hocam dedi, e, polikliniğin şey, koridorun psikolojisi değişti dedi. Yani insanları aslında yönlendirdiğiniz, mutlu ettiğiniz, memnun ettiğiniz zaman şiddeti önlemiş oluyorsunuz. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun bize ayırdığınız vakit için. Sağlık Bakanlığı Şiddete Sıfır Tolerans kampanyasını önümüzdeki haftadan itibaren başlatıyor. Ee, Ankara'dan ayrıntılar özetle bu şekilde. Oğuz Haksever.
Araya gidiyoruz.